Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman otuz birinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Bir önceki videolarımızda Osman Bey ve Savcı Bey'in arasından ok atan kişinin Bamsı Bey olduğunu sizlere söylemiştik. Analizimizin tuttuğunu fragmandan anlıyoruz. otuz birinci bölüm ikinci fragmanında Göktuğ Alp'in zindanda olduğunu görüyoruz. Peki Göktuğ Alp neden zindana atıldı? Hatırlarsanız bir önceki bölümde Aya Nikola uçan ateşi getirirken Savcı Bey baskın yapıp ele geçirmişti. Ardından Aya Nikola da karşılık olarak uçan ateşi gizlice Söğüt'te patlatmıştı. Aynı senaryo bu bölümde de olacaktır. Savcı Bey de geri dönüş olarak uçan ateşi patlatan askerleri öldürmüştü. Aya Nikola da intikamı için muhtemelen Göktuğ Alp'i oyun ile zindana attıracaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenip düşüncelerinizi de mutlaka yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.